Ah! Ah! Ay, hayır, ne olur bana zarar verme. Lütfen bana zarar verme. Ne olur, ne olur. Sana zarar vermeyeceğim ama ölmeden önce sana hayat hikayemi anlatacağım. Eskiden bir insandım. Yani bir çocuktum. Okulda notlarım gayet iyiydi. Annem ile babam da gayet iyi anlaşıyordu. Ki ta ki o güne kadar. Bir babamın çalıştığı fabrikada illa çalışması için babam evi terk etti. Annemle baş başa kalmıştık. Annemle baş başa kaldıktan sonra <coughs> annemle baş başa kaldık. Babamın olduğu için, babam gittiği için evden notlarım hep düşük geliyordu. Sonradan hep notlarım düşük geldikten sonra birçok okulu bitirdim. Bitirmemene de hocaya durumumu anlattım ve o da anlayışlı karşıladı. Ta ki o işçi babası kimdi? Senin baban. Sonra annem vefat ettikten sonra bir işte çalışmaya başladım. Bir anaokulunda. Anaokulunda çalışmaya başladım. Ta ki o zaman işin patronu beni bir yere çağırmamı istemişti. Onun peşinden gittim. Patronun çok da işe yarayacağına emin değildim. Sonuçta o babamı alan fabrikanın müdürüydü. Yani senin baban. Ona pek güvenmiyordum ama belki hayatımı kurtarabilirdi. Ve beni bir yere hapsetti. Camı yavaşça kırıp oradan çıkamayacağımı bildiği için bana o iğneyi yaptı. Ve sonradan vücudum acı hissediyordu. Büyümeye başlıyordum. O kadar sinirliydim ki birdenbire şey oldu.
Yere düştüm. Kolum kopmuştu ama sonradan yavaş yavaş yenisi çıkmaya başladı. Yeni kolum çıktıktan sonra o kadar kötüydü ki elimle yere çok sert bir şekilde vurdum. Elimi o kadar sert vurmuştum ki kanlanmıştı. Ve sonradan bu iğrenç canavara dönüştüm. Ve o işin patronunu da beni dönüştürdüğü iğnenin kırmızı rengindekini batırdım. Batırdıktan sonra o da iki tane başına kukurası olan bir canavara dönüştü. Bak, senin bu hayattan kurtarabilirim. Benimle anlaş. Oo. Ya bana yardım etmezsen aynı o kişi gibi söz edeceğim. Söz. Anlaşma oldu mu? Oldu. Oo, ne kadar da tatlı. <laughs>